Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün klasman maçı yapacağız. 4. klasmanda maç yapacağız. Bakalım. Bu arada yeni Dembele çıktı. Yeni Rafinha çıktı. Onları da deneriz. Böyle bir takım kurduk. Dembele direkt başlasın. Rafinha'yı da yedekten alırız. Schneider ofansif yönlü olduğu için ikinci yarı alıyorum. Bellingham çift yönlü. McAllister da çift yönlü. Sané çok iyi preseler vuruyor. Hadi bakalım başlayalım. Evet, rakibimiz bulundu. 3032 gücü var. Bakalım hemen takımına. Çok da inanılmaz güçlü bir takım değil. Ama iyi takım. Oynayış önemli zaten. Şimdi Haydin bakalım bir düşüş olan var mı? Var ama yine de oynatacağım. Sané'nin preseleri inanılmaz iyi çünkü. Ve başlayalım. Maçımız başlıyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım bol gollü bir maç olur. Siz de eğlenirsiniz. Ben de eğlenirim.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Brazil against Galatasaray.
Brezilya'ya karşı yapıyoruz maçımızı. Kardeşim Arap ya da Suriyeli falan olabilir, bilmiyorum. Yazmış o türlü yazılar yazmış. Ne faul hocam? Ne faulü? Hadi başlat ya. Kalem vuracağım. Theo indir baba. Tamam, bizde top çok güzel. Hadi. Şimdi Theo Hernandez. Attı Dembele. Dembele hemen gördük Bale'i. Bomboş defans. Leroy Sané gidiyor şimdi. Pas atmayacağım. Kaleye vuracağım. İzleyin. Tak. Aman tanrım. Gol olmadı. Federico Valverde şimdi. Attı David Beckham'a. David Beckham'dan ortaya. Arnold'a geri David Beckham aldı topu. Geri kaptık. Aldair dayı. Bellingham. Şimdi Bukayo Saka. Aman tanrım, Bellingham vuruldu. Al lan geri topu. Alamadık. Şimdi David Beckham yine. Çok iyi orta. Beckham'ın ortalar fena gidiyor ya. At hemen. Kaç hemen. Sané alamaz o topu ya. Aldım. <laughs> Gol. Eşek Neuer'den eşek gibi bir hata geldi. Golümüzü attık. Leon 31 Bailey. Şimdi McAllister.
Şimdi geri aldı tabii McAllister. Leroy Sané'yi gördü. Sané gördü Neymar. Neymar gördü. Geçmedi. Kunde. Hadi lan. Ah be, bu sefer alamadık. Şimdi Trent geliyor. Trent Alexander-Arnold. Hemen kaptı topu. Hadi Neymar. McAllister adamda da var McAllister. Fenasal. Bak. Bunu top alamıyorum lan. Aldık Neymar. Şimdi Sané. Bailey'i gördük ve gol geldi. Gol. 2-0 oldu. Asist için teşekkürler diyoruz. 31 baba. Bailey attı golünü. Şimdi McAllister. David Beckham. Mbappe'den imkansız bir deneme. Attık şimdi Llorente'ye. Llorente indirdi. Gördük şimdi Sané'yi. Neymar aldı topu. İleride Neuer yemez ama ya. Ne oluyor? Şimdi kornerden kaleye vuracağım. Bakalım belki bir şeyler olur. Dembele'yi hiç deneyemedik. Top gelmiyor o tarafa. Allah! Allah attık golü. Nasıl oldu anlamadım ama. Allah attık golü. Böyle kornerden gol gibi oldu kendi kalesine. Çok iyi. 3-0. Leroy Sané. Ben bu korner taktiğini fena seviyorum arkadaşlar. Kaleye doğru atıyorum topu. Evet şimdi Dembele deniş. Valverde kaptı. Kaleye doğru atıyorum topu. No karambol oluyor orada. Bir şeyler oluyor yine. Şimdi Achraf Hakimi. Saka. Tony Adams. Leroy Sané. Bu oyunun şu dinamiği beni öldürüyor ya valla. Eşek ya. Moise Kean. Theo Hernandez. Neymar Junior. Alamadı Neymar Junior. Aman tanrım. İyi deneme. Bayağı iyi deneme. Achraf Hakimi. Şimdi Tony Adams aldı topu. Hemen attık Llorente'ye. Gol deniyoruz. Full gol deniyoruz. Sané'ye ama geçmedi. Şöyle kaldıralım.
Added minutes has been indicated.
Vur lan Bey'le. Bam. Ve 3-0 saygı gösterelim. Saygı saygı respect. 3-0 mı? 4-0 oldu lan herhalde. Evet 4-0 oluyor.
Neymar kap. İkinci yarı görüşelim. Evet, şimdi ikinci yarıdayız. Bale attı hemen McAllister. Hemen 10 gol atmaya çalışacağız. Hedef 10 gol olsun hadi. Şöyle pas. Bitir. 5 oldu. İşte hedefim 10-0 yenmek. Gol de yemek istemiyorum. Şimdi bakalım yapabilecek miyiz? Kaptırdı topu şimdi. Van Dijk. Mbappe. Van Dijk niye ileride? Dostum sen niye tüm takımı ileri çıkardın? Evet, şimdi Dembele deneme şansı dedik. Dembele patladı ama biraz sanki. Aldair. Bellingham. Dembele. Güzel pas Dembele. Beylicim ne yaptın? Çok iyi pas geldi Arnold'dan. Saka'dan mükemmel çalım bu arada. Bayağı iyi çalım. Biz de yaptık. Ah be. O pas nasıl geçti bilmiyorum. Rakip etkili geliyor. Şunu denemese belki atacak golü. Bir oyuncu değiştirelim. Evet, şimdi takıma Mbappe babayı alıyoruz. Kudüs babayı alıyoruz. Rafinha'yı deniyoruz. Ve Cantona babayı alıyoruz. Ve Sneijder babayı alıyoruz. Ve devam ediyoruz.
Substitution in progress.
Şimdi Arnold. Cantona indirdi topu. Bravo Cantona. At kaç dedik. Hakimi bugün her yerde Hakimi. Böyle bir şey görmedim. Adam her yerde. Hadi lan Mbappe. Şu Neuer ilerideyken bir tane gömmek istiyorum da. Yapamadım bir türlü. Saka çok tehlikeli ya. Çok beğendim Saka'yı. Yok. Atamazsın da öyle. O ne? Rafinha şimdi. Gördük Mbappe'yi. Düşünce çok iyi. Bak yine alıyordum ben ayağından ha. Şöyle araya. Çok iyi gol geldi. Mbappe. Allah. Keşke bu kadar yavaş vurmasaydım. Yine bir kornerden gol deneyeceğim. Bakalım olursa güzel olur. Lan ne oldu? Adam başlamış ya. Rafinha'yla deneyelim.
Şimdi Rafinha. Şöyle gönderdi. Çok iyi gönderdim bu arada. Neuer baba aldı. Çok iyi göndermemişim. Ben nereye gitmesi gerekiyor topun? Yapamamışım. McAllister, Theo. Theo dışa. Dışa. Vur Sneijder baba. Vuramadı. Alırsam gol alamadım. Alamadım. 5-0 bitecek bu maç herhalde bu gidişle. Şöyle aradan görürsek. Bak Kudüs baba. Kudüs. Kaleci Emre Neuer. Şimdi indir topu. Aldair baba. Geçmedi basımız, hiç sorun yok. Ne oldu lan, bıraktın mı? Aldair yürü lan. Ulan. Eşekliğime denk geldi ya. Aldair babanın 3. bacak offside'da. Hadi 6 olsun. 6 olsun. Geç lan oğlum, 6 hadi lan, 6 lan. Muhammed Kudüs. Bencil oynayacak Kudüs. Ben atacağım. Bencil oynamasa goldü Kudüs. Bencil oynadığı için olmadı.
There will be 3 minutes added time.
Şimdi Kudüs. Oynayamıyoruz ki. Reis nasıl defans yapıyor ya? Sanki 5-0 gol yeniyor. Vur lan. Kaleci Oblak. Git. Ve maçımız bitti arkadaşlar. 5-0 gömdük. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz.